Modern dünyada yalnızlık, bir dakikada 10 gerçek. 1. Yalnızlık sessiz bir salgın. Bilim insanlarına göre yalnızlık fiziksel sağlığımıza sigara kadar zarar verebilir. 2. Sosyal medya ve yalnızlık. Sosyal medyada günde 3 saatten fazla vakit geçirenler %60 daha fazla yalnızlık hissediyor. 3. Beynimizi etkiliyor. Yalnızlık beyinde fiziksel acıya benzer bir etki yaratıyor. Sosyal bağlarımız aslında bir ihtiyaç. 4. Kalp sağlığı üzerindeki etkisi. Kronik yalnızlık kalp hastalıkları riskini %30 arttırıyor. 5. Kodokushi vakaları. Japonya'da yalnız ölümler artık toplumsal bir sorun. Yalnızlık yaşam biçimi haline geliyor. 6. Pandeminin izleri. Covid-19 sırasında yalnızlık oranı dünya genelinde %25 arttı. 7. Bireysellik kültürü. Modern yaşam bağımsızlığı kutsarken bizi toplumdan uzaklaştırıyor. 8. Şehirleşme ve yabancılaşma. Şehirlerde insanlar fiziksel olarak yakın ama duygusal olarak uzak. 9. Harvard'ın mutluluk çalışması. 75 yıl süren bir araştırma anlamlı ilişkilerin mutluluğun anahtarı olduğunu kanıtladı. 10. Çözüm basit. Bir arkadaşınıza nasılsın diye mesaj atın. Küçük bir adım büyük bir fark yaratabilir. Unutmayın, yalnızlık paylaştıkça azalır. Şimdi harekete geçme zamanı. Paylaşımlarımızın devam etmesini istiyorsanız NeoAkıl kanalıma abone olun ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize yatırım yapın, bilgiyle güçlenin.